20 yaşında ben, 35 yaşında ben, 40 yaşında ben ve bugünkü ben. Dördümüz. Birden 20 yaşımı 35 yaşımın karşısına oturttum. 40 yaşımın karşısına da ben geçtim. 20 yaşım 35 yaşımı tutucu buldu. 40 yaşım ikisinin de salak olduğunu söyledi. Yatıştırayım dedim. Sen karışma moruk dediler. Ohoho. Büyük hır çıktı. Komşular alttan üstten duvarlara vurdular. 20 yaşım 40 yaşıma bardak attı. Evinde içine ettiler. Ben de kabahat. Ya ne diye çağırırsın tanımadığın adamları evine?